Temamız gidilecek yol. Hepimizin gidilecek yolları var. Bugüne kadar gittiğimiz yollar, kat ettiğimiz yollar ve önümüzde de upuzun farklı yollar var.
Gidilecek yol temasıyla TEDx etkinliklerinin Denizli'deki ikinci adımı atıldı.
Ondan sonra üzerine konuşacağız.
TEDx Denizli Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi'nde sekiz konuşmacının katılımıyla gerçekleşti. Etkinliğin medya sponsoru D R T oldu. D R T Genel Müdürü Mustafa Acar teşekkür plaketini BASİAD Yönetim Kurulu Başkanı Şeref Arpacı'dan aldı. Etkinlikte açıklamalarda bulunan BASİAD Yönetim Kurulu Başkanı Şeref Arpacı, TEDx Denizli ile bir yolculuğa çıkıyoruz dedi.
Bir anlamda da yatırım yapıyoruz, emek harcıyoruz. Gerçekten bu etkinlik bizim göz bebeğimiz. E, tüm Denizli halkından da katkıları için e, çok teşekkür ediyorum. Çünkü evet, hafta içi, pandemi, e, uzun süren bir etkinlik ama bu bizim e, temamız gibi aslında gidecek yolumuz bir yol haritası. Biz bir yolculuğa çıkıyoruz TEDx Denizli ile. TEDx Denizli'yi ulusal ve uluslararası bir marka, Denizli'yi tanıtan bir marka olması için çalışıyoruz. Ee, bu da yolculuğun ilk hareket edeceği noktadayız. Burada bizleri yalnız bırakmayan e, seyircilerimize çok teşekkür ediyorum. Bize destek olan sponsorlara çok teşekkür ediyorum. Ee, biz istişare kültürüne çok önem veriyoruz. Dolayısıyla e, bu etkinlikten sonra olumlu olumsuz tüm yorumlara açığız. Dediğim gibi bu bir yolculuk ve çok uzun sürecek bir yolculuk. Devamı gelecek. Belki yılda
İş kadını Selda Tokat, başarılı kişiler kendi hayallerini paylaşmalı dedi.
Aa, ya açıkçası ben e, kendi hayallerimi, kendi yolumda kurduğum hayalleri, e, bu hayaller hayata geçerken neler yaptığımı, e, yaşantımın bir kesitini anlatacağım e, gelenlere. Umarım eğleneceğiz hep beraber diye düşünüyorum. Bir kere çok profesyonel bir ekip burası. Şahane, şahane bir organizasyon. Her detayıyla uğraşmışlar. Ben detaylara çok önem veren biriyim. Bu buradaki detaylara özenilmesi beni çok mutlu etti. Bugün de hepsiyle tanışma şansım oldu yönetim kuruluyla da. Gerçekten çok etkileyici.
Bu etkinlik Denizli için bir fırsat diyen Elif Çetin de açıklamalarda bulundu.
Bir kere Pamukkale'ye gelmiştim. O sayılıyor mu? Traventerlere, <laughs> aile gezisi. <laughs> Oraya bir çıkmıştık.
Bu gelişinizde gezme fırsatınız olmuştur o zaman.
Şimdi antik kente gittik. Oradan bir canlı yayın yaptık. Biraz e, tanıttık, anlatmaya çalıştık. E, zaman zaman güneşin etkisiyle e, şey, antik kentin ismini yanlış söylemişim tabii ki orada ama e, Şey olan aslında oradaki bütün tarihi anlatmış olmamız insanların çok ilgisini çekti. Burada çok güzel bir coğrafya var aslına bakarsanız. Biraz beni şaşırtan bilgiler oldu. E, ihracatta bu kadar güçlü olması, aile şirketlerinin yine güçlü yapıda olması, çocukların eğitimleri alıp daha sonrasında tekrar buraya dönmesi ve şehre yatırım yapmaları. Bunlar e, iş dünyasında olduğumuz için çok ilgimi çeken özellikler oldu.
Laodikya Kazı Heyeti Başkanı Profesör Doktor Celal Şimşek, Laodikya'da son durumu anlattı.
İşte Çameli'nin bir dağ köyünden çıkıp çobanlıktan profesörlüğe uzanan yolda bir başarı hikayesini gençlere özellikle de empoze etmek istiyorum. Tabii bizim işte arkeoloji bölümünü kurmamız Pamukkale Üniversitesi'nde, bunun arkasından Laodikeia kazılarını almamız ve bu kazıların kurumsal bir kazı olması Türkiye'de on iki ay üzerinden çalışmaların yapılması ve bunun da devlet e, politikası haline gelerek e, birçok Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından kazıların on iki ay e, üzerinden e, yapılması gibi bir olayın önünü açmamız gibi bir durum söz konusu. Ayrıca tabii ki biz burada arkeoloji bölümünü kurduk ve bunun yanında da Türkiye'de ilk kez arkeoloji enstitüsünü kurduk. Yani ve yaptığımız çalışmaların özellikle de hem Denizli'ye hem de ülke turizm ve kültür kültürüne, kültürüne ne kadar katkı yaptığını kısaca böyle e, elimizden geldiği şekilde anlatmaya çalışacağım. Şu anda biz e, tiyatroyu bitirdik. İki tiyatro var. Batı tiyatrosunu bitirdik. Ve şu anda işte e, İmparator Trajan için e, yapılan e, Anıtsal Çeşme'de restorasyon çalışmalarımız da şu anda e, devam ediyor. Tabii bunun yanında yayın çalışmaları devam ediyor, konservasyon çalışmaları devam ediyor ve kazı çalışmaları da devam ediyor.
İşte onlar. İşte bugünün kahramanları aslında onlar.